Bu videoda ana baba abi teyze ana bacı girilmiştir. Giremediyse de boş verin, siktir edin amına koyayım. İşte izleyin, video tanıtımı var. İzlemeseniz de olur amına koyayım. Siktirin gidin anasını sattım çocukları. Siktirin gidin orospu çocukları size. Ananızın avradınızdan sokayım sizi. Merhaba arkadaşlar. Ben Berkay ve <coughs> bugün bu ne oğlum veya bu ne? Oyun tanıtımına hoş geldiniz. Hangisini dersem artık YouTube'da göreceksiniz. Bugün Death Runet diye bir oyunu çekiyorum. Oyunu zaten anlamadım. Saçma sapan bir şey benziyor ama hayırlısı bekliyorum. Hayırlısı yani 13 FPS'de çekiyorsun ama. Sesi kısayım. Hop, müziği full kıs, müziği full kıs. Nereye kaybettik amına kodum çocuğu. Ay siktim orospu çocuğu. Anan siktim. Siktim çeneyi. Siktir git. <coughs> Asabiyim ben. Direkt kız abicim. Prestij yapalım. Prestij. Yok diç amına koyayım. Random. Random. Bir tane sniper alalım. Sniper güzel çünkü. Random, random ve yine random. Az önce ne oldu bilmiyorum. Evet. Oyunumuz böyle bir alanda geçiyor desem geçer olur. Acaba. Böyle işte kuruyorsunuz, muruyorsunuz, sıçıyorsunuz amına kodum orospu çocuğu. Şimdi sen buraya gidecek misin canışkocuğum? Hey. Come on. Come on man. İlerlesene yavrum. Ha, sağ klikle ilerliyormuşuz, onu da öğrendik. <coughs> Buradaki yerleri falan almaya çalışıyorsunuz. Alınca da size para ödüyorlar falan filan. Yani bunlar para ödeme. Yani bunlar para ödüyor size. Şuradaki gördüğünüz şeyler. Buradaki gördüğünüz şeyler de özel yeteneklerimiz oyundaki. Ve incoming dedi. Ben buna hiç ulaşmayayım. Oyunun mantığı şunu korumakmış. Oynadıydım birkaç dakika ama Steam'e bağlanmanız gerekiyor oyunu tamam yani oynamak için. Steam'e de bilerek bağlanmıyor yani, şerefsizlik yapıyor. O da bir çıktı. Bir değilmiş. 1, 2, 3, 4'te bunları kullanabiliyorsun derken öldüm. Öldüm. Evet oldum. Ona dalacağım da abi, kötü korkusundan dalamıyorum o adama. Şunu al. Hı. Hı. Tamam şimdi bunu... Aa. Hı. Ama işte orada da bu var. Orospu! Orospulara dalış yapıyoruz. Ve beni dondurdu şerefsiz piç. Oo! Oo, kaç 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 kaç. Ne olduğunu bilmiyorum. Ağzıma sıçıyorlar. Evet. Öldüm. Benim için. Güzel.
Öldük. Lan nasıl vuruyor? Oh, şerefsize bak. Karşı takıma tabii süperler gitti. Oh mis. Karşı takım. Mes 262. Cenabet bir oyun olduğu anlaşıldı artık. Ananın amı. Kaç kaç abi kaç. Abi siktir git orospu çocuğu seni. Bir bok yapamıyoruz amına koyayım. Atamayın. Bölümün ismini buldum beyler. Bu nedir lan? Koyacağım. Yani bu seri bu nedir lan serisi olacak. Ve bu oyun fazla ileri gitmeden kapatacağım. Oha siktir git, 25 mi alıyorsun öküz? Kazık lan kazık, bildiğimiz kazık amına koyayım. Biz normalde ördek almak için 30 lira falan ödüyoruz. Biz burada 25. 30 lira salladım ama. Şu paralar çok önemli arkadaşım ya. Ananı sikeyim, ne oluyor? Heh. Ha, bunu nasıl adam çıkartıyoruz? Güzel, mantıklı. Baraktan yani onun çıkması mantıklı yani. Tabi oyunda direkt bunları yapmamız lazım. Bir tane Osman yapsın. Orospu çocuğuna bak. Öleceğim amına kodum orospu çocuğu.
Abi o Beaver ölmüyor cidden ya. Abi sikerim abi ben öyle şeyin amına koyayım. Orospu çocuğuna bak. Şunu yine bir upgrade yapalım. Beyler öldük. Ya bana yenileceğiz gibime geliyor ama. Oha. Hani. Ama yenilmeme olasılığımız %1 gibisinden olunca. Orman çocuğu. En arkaya kaç. Aa. Yapalım. La oğlum bunlar ne yapıyorlar?
Ha, buna da dalıyorlar mı? Tam dalıyorlar da. Artı yani oyunda şu paralara daima bakmamız gerekiyor. Onu anladım. Bu oyun kadar saçma bir oyun oynamadım şu ana kadar. Ciddiyim. Lütfen tahmin ettiğim yerden gitme. Allah rızası için. Aferin lan, tahmin ettiğim yerden gitmedim. 162. Ve buraya da aldık. Bir adamımız öldü. Hero. Bu hero. O bu hero, tamam mı? O bu hero. Bu hero. Ananı. Daha akşam oluyor. Tamam. Bu gerizekalı parayı hiç yapmıyor. Sonra fakir kalıyor. Ben paraya çok önem veririm. Görüyorsunuz da şu anda. Para zaten şu anda hayatımız demek falan dermişim. Tabii ki öyle bir şey demiyorum. Şunun yakınına git de can bastım bana. Şunu var ya geliştirmedim.
Büyük ihtimal 9'u 10 geçe ben bu oyunu kapayacağım. Veya şunları falan tamamlayacağım. Yani size oyunun nasıl oynandığını göstermeyeceğim. Zaten oyunun nasıl oynandığını bilmiyorum. <clears throat> Bana göre bu oyun para toplama, sıkıntı amaçlı, adamlara saldıramayacağımız çok zor bir oyun. O sniper gerizekalı gitmiş, arkasından adam var, bu adam bunu trolleyecek. Sonra ölecek. Aa da da aferin da Allah. Ama o biz değilmişiz ya. İşte böyle gerizekalılıklar oluyor arada sırada, çok fantezi yaşıyorsunuz oyunda. Tamam, bunu da yaptık. Yapıyorlar. Yapıyorlar. Ama sikerim he. Öl. Ya kolay kolay yenilmem de. Çok zor be. Level up. Aa, level up. Yapacak bir şey kalmıyor. O yüzden buraya bir tane koyacağım.
Bir de şunlar hızlı olsa var ya. Sıkıntıdan onları harcıyorum. Ve bugünlük bu kadar arkadaşlar. Herkese görüşürüz. Hoşçakalın. Başka bir Bu ne Oğlum bölümüyle herkese hoşçakalın.